Gündeme bomba gibi düşen bir haberle devam edeceğiz. Selçuk Ural'ın oğlu Hakan Ural için sarf ettiği skandal sözler e, ve iddialar diyelim.
Ya o da ayrı bir şey. İlginç.
E, gerçekten duyduğumuz anda bizleri şok etti, bizleri şok etti.
Tüylerimiz diken diken oldu yani.
Peki bu baba oğlu bu noktaya getiren neydi? Buyursunlar.
Selçuk Ural'dan oğlu Hakan Ural'la ilgili ağır sözler. Annesiyle bir gece beraber olduk. Hakan doğdu. Eskilerin ünlü popçusu Selçuk Ural bir döneme damga vurmuştu yakışıklı müzisyen ve oyuncu. Çapkınlıklarıyla o dönem çok can yakan Selçuk Ural üç kez evlendi. yetmiş yedi yaşındaki Ural'ın iki çocuğu var. Çocuklarından biri modacı Canan Yaka'dan olan kızı Aslı Ural. Diğer çocuğuysa tek gecelik ilişkimden oldu dediği ünlü oyuncu ve televizyon yorumcusu Hakan Ural. Baba oğul şimdilerde kanlı bıçaklı. Selçuk Ural önceki gün verdiği bir röportajda Hakan Ural ve annesiyle ilgili çok ağır ifadelerde bulundu. Hakan için D N A testi istedim. Selçuk Ural oğlu Hakan Ural'ın annesi için çok çapkındım. Bir gece bir bayanla beraber oldum ve bir daha da görmedim. Sonra çocuğum var diyerek çıktı dedi. Bir gece beraber olduk ve Hakan doğdu. Selçuk Ural oğlu Hakan Ural için D N A testi yaptırmış. Hakan için D N A testi istedim. Ama kızım için böyle bir D N A testi istemedim çünkü annesiyle evliydim. Hakan Ural'ın annesi rahmetli Ceylan Cem için tek gecelik ilişkimdi diyor Selçuk Ural. Bir gece bir bayanla beraber oldum ve bir daha da görmedim. Sonra çocuğum var diyerek çıktı. Kadın Hakan'ı doğurduktan sonra karşıma çıktı. Ben o dönem evliydim ama rahmetli kadın bunu hırs için yaptı. Ben hata yapmış olabilirim çünkü gençtim. Hatamı sonrasında fazlasıyla telafi ettim. Hakan Ural'ın annesiyle hiç görüşmediğini söyleyen Ural sözlerine şöyle devam etti. Hakan sahte rapor aldı. Hakan'ın en kötü zamanlarında yanında oldum. Hakan'ı askerlik için uyarmama rağmen sahte rapor aldı. Sonra da dört ay hapis cezası çıktı. Baba Ural, Hakan Ural'ın soyadını kullanmasından rahatsızmış. Hakan erkekse benim soyadımı kullanmasın. En zor günlerinde yanındaydım. Hakan bir gün üvey babası için rahmetli babamı kaybettim dediğinde çıktı kanlı arayarak soy ismimin kaldırılmasını istedim. O dönem bir programa bağlanıp Hakan erkekse benim soyadımı kullanmasın dedim. Hakan'ın hep yanında olduğunu ifade eden Selçuk Ural, Hakan Ural'ın annesinin cenazesi sırasında uyuyormuş. Annesi vefat etti, ben geç uyanan bir insanım. Öğlen kalktığımda annesinin öldüğünü öğrendim. İkindi namazına cenazesi vardı, ben gidemediğim için Hakan bana küstü. Ben o cenazeye niye gideyim? Annesiyle konuşmuyoruz zaten.
Evet, Selçuk Ural'ın oğlu ve annesiyle ilgili bu aşağılayıcı sözleri neden sürekli gündeme getirdiği tam bir muamma. Biz gelelim Hakan Ural'ın annesine, Ceyhan Cem, eski sinema sanatçısı, Yeşilçam emekçisi. Çok sayıda filmde oynayan güzel yıldızın en akılda kalan işi rahmetli Cüneyt Arkın'la oynadığı Cemile filmiydi. Geçtiğimiz günlerde Hakan Ural sosyal medyasından annesiyle fotoğrafını paylaşıp annem de varmış, özlüyorum demişti. Ben de çocukmuşum, annem de varmış, özlüyorum. Tabii hayattayken ihmal ettim. Muhakkak istemeyerek üzdüm, kırdım, Allah affetsin. En çok bir uğra göreyim diye sitem ederdi her anne gibi. Biz de dünyevi mazeretlerle bugün yarın derdik. Maalesef bugün istesek de yok. Tüm sevdikleri, rahmete kavuşmuşların mekanı cennet olsun. İki yıl kanser tedavisi gören Ceyhan Cem iki bin on altı yılında altmış beş yaşında hayatını kaybetti. Bu arada Selçuk Ural'ın oğlu Hakan Ural için söylediği bu ağır sözler Survivor yarışmacısı Nagihan Karadere'yi çok mutlu etti.
Söyleyecek çok şey var ama söylememek gerekiyor, konuşmamak gerekiyor.
Hakan Ural daha önce Nagihan Karadere için evlat olsa sevilmez ifadesini kullanmıştı. Karadere sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şunları söyledi. Kurban olduğum Allah'ım, canımı yakanları hep sana bir bir gösterdi. Hem de hiç şaşmadan gösterdi. Kolay kolay ah etmem, sadece Allah'a havale ederim. Kimsenin ahı kimsede kalmıyor. Çok şükür vicdanım çok rahat. Daha neler neler göreceğim, bundan hiç şüphem yok.
Ee, kırgın mıyım? Çok. Üzgün müyüm? Söylemeye gerek yok.
Survivor yarışmacısı Karadere, Hakan Ural'a zamanında benim için evlat olsa sevilmez demiştin. Şimdi evlat olarak sevilmeyen birisin. Hakan Ural ilahi adalet tecelli etti diyerek resmen ateş püskürdü.
Evet, Selçuk Ural oğlu Hakan Ural için skandal açıklamalarda bulunmuş gerçekten.
Evet.
Dikkat çeken başlıkları bir hatırlatayım e, açıklamalarında.
Hı hı. Hı hı.
Annesi için bir gece beraber oldum, bir daha görmedim diyor.
Hı hı.
Gebe olduğunu söyledi. Ben o zaman evliydim Canan Yaka'yla, hırs için doğum yaptı diyor. Hata yapmış olabilirim ama hatamı sonrasında fazlasıyla telafi ettim. Zor günlerinde de yanında oldum diyor. Hakan'ı uyarmama rağmen askerlikten sahte raporu aldı. Dört ay hapis cezası çıktı diyor. Ee, başkasının so- e, babasını bir internet sitesine e, yayınlanıyor bu. Babasının vefatından dolayı e, Ural soyadını kullanmasın artık diyor. Artık gitsin e, o babasının soyadını kullansın diyor.
Hı hı.
Aramızdaki sorunları çözmüştük ama annesinin cenazesine gitmedim ve oradan sonra koptuk iddialarında bulunuyor. Şimdi bu baba oğul nasıl bu noktaya geldi? Babalık soyadı vermekten mi ibaret?
Şimdi benim e, Hakan acaba Selçuk Bey'e nasıl bir kötülük yapmış olabilir ki Selçuk Bey bu kadar narsistçe, bu kadar öfkeli, bu kadar aşağılayıcı yorumlar yapabilmiş? Bunu anlamış değilim, bu bir. İkincisi, hani evladınıza babalık yapamadınız Selçuk Bey. Onun zaten bir tarafı hep yarımdı, değil mi? Şu anda annesini aşağılayarak ikinci kez ona acı vermiş, onu yaralamış olmuyor musunuz? Hani hayır yani verdiği röportajda o tek gecelik bir e, ilişkidendi demek. Ne demek?
Ne demek istiyorsun yani sen?
Ne demek yani? Mesela bunu dediğinizde sevgili Selçuk Ural, ruhunuzu mu şifalandırdınız? Kendinizi mi onure ettiniz veya günahlarınızdan mı arındınız? Bu nasıl bir üsluptur? Bu sizin evladınız. Bu sizin biyolojik de olsa evladınız. Hayır ya, olmaz, çok çirkin ya. Ben böyle bir şey kabul edemem ve Selçuk Bey'i bu konuda kınıyorum. Bir baba olarak, yani baba ya baba, ama öyle ama böyle bak. Babalık nedir? Evladınızı isterseniz doğduğu andan itibaren yanında olursunuz. İsterseniz on yıl sonra görür olursunuz. on beş yıl sonra görür olursunuz. Ama bu sizin baba olmadığınız gerçeği değildir ya. Babasınız çünkü siz ya. İster gör ister görme. Böyle bir açıklamalar nasıl yapılabilir ya? Keza artık e, Hakan da gelmiş elli küsur yaşlarına. Onun da evlatları var, çocukları var.
Kaç yaşında olgun bir insan, o da baba.
Tabii ki yani televizyon önünde bir insan, yani onun kalbini niye kırıyorsunuz?
Üstelik televizyon önünde bir insan. Şimdi bu açıklamalar doğru mu yani? Olacak iş mi yani?
Yani Hakan size ne yapmış olabilir ki bu kadar narsistçe ve kin, öfke kusuyorsunuz? Sonrasında hepimiz hatalar yaptık gençken. Kendisi de bir hata yapmış. E, askerlik askerlikten çürük raporu olmuş, rapor almış. Kim bilir o zaman belki korktum askerliğe gitmeye. Bütün erkeklerde de bu korku oluyor biliyor musun?
Hı hı.
Bir askerlik korkusu oluyor. Almış ama sonrasında hatasını anlamış, gitmiş on sekiz ayda askerliğini yapmış. Değil mi?
Evet.
Yapmış. Yani bir
Kaldı ki bunun cezasıysa bunun cezasını da çekmiş.
çekmiş.
Bunu açıklamanın ve bu şekilde bir üslupla söylemenin ne manası var ya? Bir insan öz evladına bunu yapar mı yani?
Hayatım, bir babanın şartlar ne olursa olsun öz evladı için bu şekilde konuşması doğru değil ve kabul edilemez. Nokta. Yani sen kalkıp zaten yıllardır babalığını yapmamışsın. Yani algılayamıyorum ya. Yani bilmiyorum. Şimdi Selçuk Bey'e de söyleyeceğim. Ya ölümlü dünya. Şimdi gelelim Selçuk Bey'e. Ölümlü dünya. Ya böyle gitmek var, böyle gitmeyin bence gerçek dünyaya. Yani bu veballerle gitmeyin. İnsanlar e, yaşlandı mı, yaşı ilerledi mi, e, böyle mi oluyor bilmiyorum ama Selçuk Bey'in ruh halini iyi görmüyorum ben.
Gerçekten hani bir yaşlılık şeyine mi düşmüş? Bir, yani bir insan evladı için nasıl bunları konuşabilir? Nasıl bunları kondurabilir ya? Söylediği şeyler yenilir yutulur değil.
Ya da evladının annesi için rahmetli olmuş üstelik.
Yani
Kaldı ki hanımefendinin bu arada dönemin çok e, iyi bir aktrisi kendisi hanımefendi.
evet, evet aldığım notlarda burada
E, ve e, Ceyhan Hanım ve e, o dönemde verdiği bir röportaj var. Şimdi bir olayı analiz etmek için iki tarafı birden dinlemek lazım ve tahlil etmek lazım, değil mi?
dinlemek lazım.
Biz hanımefendi rahmetli oldu diye hani atayım tutayım arkasından gibi bir durum olmuş.
Kesinlikle.
Şimdi hanımefendinin verdiği röportajda diyor ki biz yıllar önce tanıştık. Önce arkadaştık. Sonra bir gün bana dedi ki işini arkadaşlarına bırakacaksın.
Hı hı.
Hanımefendinin verdiği röportaj. Biz bir arkadaşımızın evinde kalıyorduk. Maddi durumu kötüydü. Arabasını bile satmıştı. Yani o dönem zaten durumu çok kötü <clears throat> Selçuk Ural'ın.
Evet. Evet.
Yani varlıklı bir adam olduğu için falan değil yani hani bu görüşme.
Evet.
Aşık olmuş kadına yani. Bana evlenme teklif etti Selçuk Ural. Ben de şu an daha hazır değilim. İleride kabul edebilirim dedim. Birlikte Kurtuluş'ta oturuyorduk ve benden çocuk istiyordu. Israrla gözü dudağı sana benzesin dedi. Verdiği röportajdaki cümleleri söylüyorum. Çocuğum olmuyordu ve ben bunun için iki kez tedavi gördüm. Hamile kaldım, aşırı kıskançtı. Ee, ve bir gün bana sadece bacağım açıldı diye şiddet ve işkence bile yaptı diyor. Hanımefendinin verdiği röportajda burada.
Selçuk Ural yapmış.
Aynen.
Ya
Gördünüz mü? Yani şimdi şunu anlatmak istiyorum. Hanımefendinin o dönem yaptığı, yaşarken sıcağı sıcağına yaptığı, hayattayken yaptığı bir röportaj. Ve karşısında oğlunun babasının verdiği demeç.
ya işte bir de bir de sen bunu konuşurken bunu konuşurken gerçekten evladına çok emek vermiş olmalısın ki hani kırılırsın, söz hakkın olur. Ya sen bu çocuğun ne emeklemesini görmüşsün, ne dişini çıkarırken görmüşsün. İşte ne birlikte bir el ele tutuşup bir balık tutmaya gitmişsin, ne bir lunaparka götürmüşsün. Yani birbirleriyle bedensel temasları olmamış on dokuz yaşına kadar. Anlatabiliyor muyum? Yani yani sonuçta on dokuz yıl, yıl sonra da mecburiyetten kabul edilen bir şey.
Biyolojik babalık.
Anlatabiliyor muyum? Sen kalkıp bir de bu şekilde konuşuyorsun. Neye dayanarak konuşuyorsun? Objektif olmak gerekiyor Didemciğim. Yani öncelikle ben e, Selçuk Ural'ın zaten zaman zaman e, böyle çıkışları, böyle tür söylemleri vardı. Sibel Can'la da ilgili böyle bir konuşmaları olmuştu zamanında. Ben çok iyi hatırlıyorum.
Konuşurken beden diline dikkat ettin mi?
İfade tarzına.
Ya ruh yok. Sevgi yok.
Yok.
Sevgi kavramı yok.
Sevgisiz.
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 Yani nefret dolu adam ya.
Hakan Ural o kadar güzel bir paylaşım yapmış ki. Hiçbir şey yazmamış. Çocuklarıyla fotoğraflarını koymuş. Çocuklarının bebeklik hallerini.
Ya ya.
Adım adım. Bak paylaşımların güzelliğine bak, anlayana diyor.
Anlayana.
Anlayana diyor.
Anlayana. Bana emek verenler.
Herkes, herkes kendi üslubunca cevap verir. O kadar güzel bir cevap vermiş ki annesini, annesiyle pozunu ve onu büyüten anneannesini koymuş.
Ya. Ya. Ya.
Bitti.
Ya. Ya.
Anlayana. Ailem bunlar diyor. Ve benim ailem bunlar, beni büyütenler bunlar. Başkası yok diyor.
Acaba kendisi o on dokuz yaşına gelene kadar bir tek kare resmi var mıymış çocuğuyla, değil mi?
Ya.
Yani dediğim gibi ben e, egolu bir insan olduğunu düşünüyorum Selçuk Bey'in. E, Allah ıslah etsin. Allah e, onun içine sevgi versin.
Sevgi versin. Çok güzel bir duada bulundun Pınar.
Sevgi versin. E, yani önce kendini sevsin o. Önce bir kendini sevsin. Sonra da e, kendini sevdiğini de düşünmüyorum. Bir insan kendini sevmezse sevgi, sevgi veremez ki. Anlatabiliyor muyum Didem? Enteresan ya, ben çok üzüldüm. Ama bazen e, herhalde canım, herhalde.
Yallah sevgi vermeden de sevilmeyi beklemesin. Bir baba olarak da sevilmeyi beklemesin.
Yani şimdi ister istemez çok kopuk kopuk yaşanan e, bir süreç var.
Evet.
Daha sonra tabii ki yani onlar bir arada da göründüler. Yine e, bir şey söyleyeceksin herhalde.
Ee, Nagihan'ın da bir paylaşımı var. Onu da belirtmek istiyorum hemen.
Ha, tamam.
Ee, programında Hakan Ural evlat olsan sevilmezsin demiş.
Evet.
Ee, Nagihan Karadere için, Survivor yarışması, yarışmacısı Nagihan için. O da e, zamanında benim için evlat olsa sevilmez demiştin. Şimdi evlat olarak sevilmeyen birisin Hakan Ural diye bir açıklama yapmış. İlahi adalet tecelli etti demiş. Sence bu mesajın atılması, tweet'in atılması doğru mu? Yoksa farklı bir üslupla da söylenebilir miydi bu?
Şimdi e, dikkat et.
Yani bu şey gibi olmuş. Aa bak önüme top geldi, ben de gideyim de gol atayım gibi olmuş yani.
Vur havalıya olmuş biraz. Şimdi dikkat et, her yaşanan e, kötülük, her yaşanan kötülük, bu senin için de geçerli, benim için de geçerli.
Evet.
Mutlaka sende o ateş söndüğü zaman diğer tarafta alevleniyor. Ama önce sende sönmesi gerekiyor. Şimdi evet, böyle bir şey yaşanmış olmuş ama böyle bir durumda Nagihan'ın yaptığı e, yorumu da hiç hoş bulmuyorum. Uygun bulmuyorum. Keşke yapmasaydı böyle bir yorum. Yani e, sana merhamet ediyorum. Bak işte e, daha olumlu cümleler kullansaydı. Yani Kin, nefret, öfkeyle beslenmeyin. Bunlar güzel şeyler değil. Affedici olun, naif olun, e, empati yapmayı bilin.
Yani
Sana yapmış mı, söylemiş mi? Sen ona öyle bir cümle kullan ki,
deseydi ki yani bana evet böyle bir açıklama yapmıştın ama ben bu durumdan dolayı çok üzgünüm deseydi. Bu üslup ya, üslup.
evet, benim yaşadığımı, benim yaşadığımı yaşamanı istemezdim deseydi mesela.
Bir kelime bile o kadar çok şey değiştiriyor ki. Bitti. Bu muydu yani mesaj?
Bu değil, kesinlikle bu değil. Nagihan da, ama Nagihan üslubu da bu, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ki severim de Nagihan'ı bak, yani seviyorum da.
Ben de.
Çok da sevdiğim e, bir kadındır.
Ben de severim. Ama keşke işte kelimeleri...
Ama işte bazen kinimize, öfkemize, nefretimize yenik düşebiliyoruz ve hata yapabiliyoruz.
Konu çok hassas bir konu çünkü.
Çünkü bu konu gerçekten çok hassas bir konu.
Evet. Çok.
Çok hassas bir konu. Hani senin sana vurulan yerden sen vurma Nagihan, boş ver.
Evet.
Ee, öyle bir şey değil bu dünya. Yani onu da keşke öyle demeseymiş.
Peki.